Biz milletin sesi olacağımıza söz verdik. Biz millet iradesinin temsilcisi olacağımıza söz verdik. Biz aziz milletimize bu seçimi mutlaka kazanacağımıza söz verdik. Yılmadık, direndik. Doğru bildiklerimizi söylemeye devam ettik. Tartıştık, kavga ettik, sözümüzden dönmedik. Nitekim altı Mart'ta da milletimizin önüne bir çözüm yolu koyduk. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyenleri de, Sayın Mansur Yavaş'ı destekleyenleri de, Sayın Ekrem İmamoğlu'nu destekleyenleri de ortak bir yol haritasında birleştirdik. Milletin iradesinin milletin ittifakında tecelli etmesini sağladık. Bu yol birliğin yoludur. Bu yol istikbalin yoludur. Bu yol milletin yoludur. Ve İYİ Parti gururla sunar. Bu yol kazanmanın yoludur.